Siz bununla işlemlerinizi hallettirebilirsiniz. Şu da sizde bulunsun. Bu kadar işlemleriniz.
Merhaba.
Tamam, teşekkür ederim.
Merhaba. İyi günler.
Bir hane döküm listesi çıkarmak istiyorum ama.
Peki, sağdan ikinci masa.
Teşekkürler. Merhaba.
Nergis Emiroğlu. Buyurun. Nerelerdesiniz siz ya?
Buralardayım.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bir hane döküm listesi çıkarmak istiyorum. Böyle bir ailemin geçmişini falan araştırıyorum da.
Tabii, çok güzel. Hemen yardımcı olayım. Ay, başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Kime bakacaktık?
Anneme, Zeynep Emiroğlu.
Ha, 25 sene önce kaybetmişsiniz. Çok garip. Annenizle ilgili başka bir bilgiye ulaşamıyorum. Kızlık soy ismi Egeli.
Hiçbir bilgi yok değil mi hakkında?
Anneniz nereliydi?
İstanbullu.
Annenizin soyuyla ilgili herhangi bir bilgi yok.
Nasıl yani, böyle bir şey mümkün mü? Bir akrabası falan olmalı değil mi?
Annesi, babası herhangi bir kaydı yok. Ben kimlik bilgilerinden başka bir şey deneyeceğim. Annenizin ilk kaydı Merter Çocuk Yurdu. Anneniz yetiştirme yurdunda büyümüş.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.